Duchenne Musküler Distrofisi (DMD) kas hastası Eymen Özdoğan'ın tedavisine destek olmak amacıyla düzenlenen büyük yardım gecesi, Muğla'nın dört bir yanından gelen yoğun bir katılımla gerçekleşti. 13 Kasım Perşembe günü Nurol Kültür Merkezi'nde düzenlenen dayanışma gecesinde Eymen'in tedavisi için yaklaşık 12 milyon Türk Lirası bağış toplandı.
Az çok demeden yardımlarınızı bekliyoruz. Yapacağınız her yardım Eymen'imizin tedaviye ulaşmasında, sağlığa kavuşmasında ve ailesiyle beraber mutlu ve huzurlu bir yaşam sürmesinde çok kıymetli olacaktır.
Tüm WhatsApp gruplarınızda ve sosyal medyada hashtag Eymen için Umut etiketiyle canlı yayını paylaşarak binlerce kişiye ulaşmamıza yardım edebilirsiniz.
Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras da şu anda canlı yayınımıza katıldı. Birazdan kendisinin resmi hesaplarından da yine Eymen kardeşimiz için düzenlemiş olduğumuz canlı yayınımız yayınlanacak. Bu arada yine desteklerimiz gelmeye devam ediyor. Türkiye Beyaz Ay Bodrum Şubesi de 5000 Türk Lirasıyla yine kampanyamıza desteğini açıkladı.
Değerli hemşehrilerim, sadece Bodrum'dan değil, bütün Muğla'daki tabii ki Datça'dan Seydikemer'e, Fethiye'den Marmaris'e, Köyceğiz, Dalaman, Ortaca'ya, Milas'a, Menteşe'ye, Kavaklıdere'ye kadar hemşehrilerimi öncelikle bu geceye davet ediyorum.
Muğla'mızın 13 ilçesinden de yoğun bir katılım bekliyoruz. Sizlerin burada olması bizler için son derece kıymetli. Çünkü sizler bütün Muğla'yı temsil ettiğiniz için öncelikle bütün Muğla, bütün Ege ve daha sonra bütün Türkiye'den kıymetli destekleri bu gece yanımızda hissetmek, görmek istiyoruz.
İşte bu akşam yapabilecekleriniz. Canlı yayın devam ettiği sürece tüm WhatsApp gruplarınızda ve sosyal medyada hashtag Eymen için Umut etiketiyle canlı yayını paylaşarak binlerce kişiye ulaşmamıza yardım edin.
Bodrum Fenerbahçeliler Derneğimize arkadaşlar toplamda 200 bin Türk Lirası.
Sevgili Sevtap Karataş hanımefendiye 5000 Türk Lirası desteği için çok teşekkür ediyoruz.
Bodrum Sağlık Vakfımızın da öğrencisi olan Eymen'in her zaman yanındayız. Biz de az çok demeden Bodrum Galatasaray Taraftarları Derneği olarak 400 bin lirayla katkı.